Merhaba, ben Mila ve sihirli evcil hayvanım Morphle istediğim her şeye dönüşebilir.
Uyumadan önce masal dinlemek ister misiniz?
Oley! Masal vakti!
Bir zamanlar çok uzaklardaki bir krallıkta cesur bir kral ve güzeller güzeli kızı yaşarmış. Ancak bir gün bir dev kuleye prensesin odasına tırmanmış ve prensesi kaçırmış.
Sıkıcı.
Ne?
Dev kralı kaçırırsa olmaz mı peki?
<laughs> Peki o zaman kralı kim kurtaracak?
Tabii ki prenses. Morphle! <laughs> Ve tabii Morphle.
Öyle olsun. Dev kralı kaçırmış ve uzaklara gitmiş.
İmdat! Prenses beni kurtar!
Ha.
Olamaz. O devi durdurmalıyız. Morphle, hemen bir zırha dönüş.
Harika. Artık kralı kurtarabilirsiniz.
Hayır, bize bir kılıç lazım. Sihirli kılıç. Evet, sihirli bir kılıç.
İyi ama dev uzaklaşıyor.
Buldum. Şuradaki kayaya saplanmış sihirli bir kılıç var orada bak. Ben de deneyeceğim. <gasps> Muhteşem. Vay canına, bunu gördünüz mü?
Tamam. Peki kılıcın sihirli gücü ne?
Bütün canavarları yenebiliyor. Hem de bir gökkuşağı yapıp onları mutlu ederek.
Ne?
Oo, aa. Herkesten özür dileriz. Siz bununla uğraşırken biz altınlarınızı aşırdık. Sonra da bu gökkuşağını gördük. Artık kötü olmak istemiyoruz.
Oo, tamam. Peki kralı nasıl bulacaksın? Dev çok uzaklaştı.
Ejderhaya gitmek için atımı alın. Evet, ejderha bilir.
Hayır, devi bulmalısınız. Bu masal dev hakkında.
Ejderhaya gitmek için atımı alın. Çok teşekkür ederiz.
Ah, pekala.
Ejderhaya!
Ejderhanın nerede yaşadığını biliyor musunuz?
Yani şu tarafta olmalı.
Gitmek istediğinizden emin misiniz? Sesi çok korkunç. Prenses hiçbir şey göremiyor. Ejderhanın ini çok karanlıktı.
Merhaba.
Bu nedenle dışarı çıkıp devi bulmaya karar verdi.
Öyle değil. Prensesin sihirli Açıp mağarayı aydınlattı. Evet.
Pekala, güzel hareket. Devin nerede yaşadığını öğrenmek mi istiyorsunuz? Hemen yandaki dağa gitmelisiniz.
Öyle mi? Cadının yaşadığı dağ mı? Önce onu mu göreceğiz? Olur. Cadıya!
Olamaz. Cadı orada. Hadi gidip sorun. Aa, merhaba.
Merhaba Bayan Cadı. Biz devi arıyoruz. Onu bulmamıza yardım eder misin?
Elbette. Nerede yaşadığını iyi biliyorum. Biraz geri gidin canlarım. Biraz daha lütfen.
Aa!
Bakın, bu devin kalesi. İşte dev de orada. Kocaman ve çok korkunç. Beni kurtarmalısın prenses. Öncelikle beni yenmen gerekiyor.
Böylece prenses dünyanın en güzel gökkuşağını yaptı ve devi kötüden iyiye dönüştürdü.
Ne?
Sonra kutlamak için bir çay partisi verdiler.
Yaşasın, kurtuldum. Sanırım bu sayede masalın da sonuna geldik.
Ya, bu çok güzel bir masaldı babacığım.
Böyle mi düşünüyorsun?
Bize bir masal daha anlatır mısın lütfen?
Size yarın bir masal anlatabilirim. Ama artık uyku vakti geldi. Uykunuzda istediğiniz her masalı rüyanızda görebileceksiniz.
Hadi Morphle, harika bir maceraya çıkalım. Bence babama yardım edebiliriz Morphle. Bir kepçeye dönüş.
Ne?
Tada!
Morphle, ne yaptığını sanıyorsun?
Kötü mü?
Çiçeğim mahvoldu.
Özür dilerim babacığım. Yalnızca yardım etmek istedik.
Sorun değil. Sadece gidip başka bir yerde yardım edin.
Aa.
Buradaki çimleri keseceğiz baba.
Olur olur ama dikkat edin.
Bir keskiye dönüş Morphle.
La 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 la.
Olamaz Morphle, dur.
Olamaz.
Burada neler oluyor böyle? Güzel çiçeklerime ne olmuş böyle? Bunları neden kestiniz?
İsteyerek olmadı babacığım.
Bahçe işlerinde hassas olmalısınız. Bunun için çok büyüksün Morphle. Ben gidip işime bakayım.
Belki de babama o dalları ve yaprakları temizleyerek yardım edebiliriz ama çok dikkatli olmalıyız Morphle. Hadi minik bir buldozere dönüş Morphle.
Oh. Teşekkürler Mila. Peki Morphle nerede? Oh! Artık yeter. İkiniz de bahçemden hemen çıkın. Çabuk. Ah, sonunda bitti. Mila ve Morphle nasıl buldunuz? Aa, doğru ya. Gitmelerini istedim. Oysa yalnızca yardım etmeye çalışıyorlardı. Kendimi affettirebileceğime eminim. Mila, Morphle, buraya gelir misiniz? Acıktınız mı?
Evet.
Çocuklar, size kızdığım için özür dilerim. Yardım etmeye çalışıyordunuz.
Morphle özür diliyor. Bir dahakine Morphle daha iyi yardım edecek.
Yani şimdi böyle söyleyince güneş çok parlak ve ben...
Seni anladım. Morphle, bir şemsiyeye dönüş hadi.
Vay canına. Çok teşekkürler Morphle.
Morphle, bu seni serinletecektir. <laughs>
Daha çok dondurma.
<laughs>
Olamaz. Morphle bir vinçe dönüş hadi.
Aa!
Teşekkür ederim Mila ve Morphle.
Şimdi de bir köprüye dönüş. Böylece arabalar karşıya geçebilir. Vay canına. Bu çukur da nereden çıktı?
Bakın.
Dev bir köpek balığı yüzgeci. Ay, Morphle, dev bir kaydırağa dönüş hadi.
Teşekkürler Mila ve Morphle. Şu binalara bakın.
Morphle, tekrar vinçe dönüş.
Oh. Binaları kaldırmana çok sevindim Morphle. Aşağısı göz gözü görmeyecek kadar karanlıktı.
Bu çukurları kimin açtığını biliyor musun baba?
Sanırım biliyorum. Bakın. Bu bir toprak balığı.
Vay canına. Olamaz. <laughs> Merhaba toprak balığı.
Bence toprak balığı şehre zarar vermek için gelmemiş. Kendine bir insan arkadaş arıyor. Öyle değil mi balıkçık? Sanırım sana uygun arkadaşı tanıyorum. Hadi uyan Telefax. Sana beğeneceğim bir sürprizim var. Gidip arka bahçeye bakar mısın?
Morphle da bakacak. Bisiklet. <laughs>
Telefax için yeni bir yatak.
<laughs> Buna bayılacak. Eski yatağını çöpe atacağım.
Aa, arka bahçede sürpriz yok mu? <laughs>
Tada!
Telefaks sevmedi.
Aa, sanırım eski yatağını arıyor. Ha? Galiba dışarı çıktı. Hadi peşinden gidelim. Morphle, bir yarış arabasına dönüş. Aa, olamaz. Telefax arabanın üstünde değil.
Bak.
Oh, o olamaz.
Hey, Telefax. Onun eski yatağın olmadığına eminim.
Telefaks gitti.
Oh, ah.
Aa! Olamaz.
Ne oldu?
Korktum ve dondurmalarımı şu ağaca doğru fırlattım.
Yardım edelim. Morphle, bir itfaiye arabasına dönüş.
Aha, çok teşekkür ederim. Artık herkese dondurma verebilirim. Size de.
Dondurma.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Telefax'ın nereye gittiğini bilmiyoruz. Morphle, bir helikoptere dönüş. Onu havadan arayabiliriz.
Kaybol. Bunu yapmak istememiştim Barky.
Sanırım Telefax buraya uğramış.
Barky kes şunu, yapma.
Evet ama burada değil.
Nereye gidebilir? Aa, babam Telefax'ın eski yatağına attığını söylemişti. Peki attığımız şeyler nereye gider sence?
Çöplüğe.
Evet. Ay, çok kötü kokuyor. İşte orada. Ah. Telefax, eski yatağını bulduk.
Telefaks.
Hadi bakalım. Hem seni hem de yatağını sihirli hayvan dükkanına götürelim.
Oh, Telefax eski yatağını mı arıyordu? Pekala, sende kalabilir. Ama önce güzelce yıkamamız gerek. Ay.
Morphle, bir itfaiye arabasına dönüş. Bak Troll, gerçek bir itfaiye arabasıyla gezmek ister misin?
Bu gerçek bir itfaiye arabası değil. Benim abim Görbin bir itfaiyeci. Arabasına her istediğimde binebiliyorum.
Aa, bu bir acil durum.
Morphle gerçek bir itfaiye arabasının ne yapabildiğini görecek.
Bence bu bir yarış olacak.
Onu kurtaracağız. Ha?
İşte geldik. Kediniz artık güvende.
Şehrin diğer tarafında bir bina yanıyor.
<laughs> Biz daha hızlıyız.
Olamaz. Bu yangın çok büyük. Tek başımıza söndüremeyiz.
Hadi birlikte çalışalım. Morphle, uçan bir itfaiye arabasına dönüş.
Vay canına. Sihirli bir hayvandan yardım almak çok güzelmiş. Morphle, bundan sonra benimle birlikte itfaiyede çalışmak ister misin?
Morphle gelemez. Morphle Mila'nın hayvanı.
Bak ne diyeceğim itfaiyeci Gerbin. Sana yardım edebilecek sihirli hayvanı tanıyorum galiba. Willy, en iyi sen arkadaşına yardımcı ol.
Vay canına.
İşte geldik. Bu adada oldukça özel bir sihirli hayvan olduğunu duydum.
Morphle görmek istiyor.
Evet, ben de. Morphle, normal haline dönüş, sonra ormana gidelim hadi.
Oo, sanırım onu görüyorum.
Hadi gidelim.
Hazır mısın baba? Ha, baba?
Baba gitmiş.
Aa, olamaz, hadi gidip onu bulalım. Ay!
Maymun.
Belki de babamı ağaçlardan görebilirsin. Morphle, bir maymuna dönüş hadi.
Morphle babayı göremiyor. Korktum.
Evet. Ama sen benimleyken ben hiç korkmuyorum Morphle.
<laughs>
Bak Morphle, filin hortumu şu ağacın altında sıkışmış.
Uh-oh.
Morphle, sen de bir file dönüş. Böylece o ağacı kaldırabilirsin. Ay.
Bu ses korkunç.
Evet öyle. Bu sesin nereden geldiğini merak ediyorum. Oo, şuraya bak Morphle.
Bir sürü kuş.
Morphle, sen de bir kuşa dönüş hadi.
La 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 la.
<laughs> Şimdi uç bakalım babamı görebilecek misin?
Morphle babayı göremiyor.
Ha, ay. Ses çok yakından geldi Morphle.
Evet.
Olamaz. Mila, Morphle.
Bu babamın sesi. Hadi gidelim Morphle.
Mila, Morphle, orada mısınız?
Baba burada değil.
Evet. Aa, bak.
Orada kimse var mı?
Merhaba kuş. Ay, demek bu korkunç sesi sen çıkarıyordun, doğru mu?
Ha. <laughs>
Muhteşemdin. Sen ciddi misin? <laughs> Evet, sen babamın söylediği sihirli hayvan olmalısın. Ay.
İmdat!
Sen mi yaptın? Ben yapmadım.
Baba nerede?
Ona yardım etmeliyiz.
Mila, Morphle! Orada mısınız?
Ay, kocaman bir köpeğe dönüş hadi. Ay.
Teşekkürler Mila, Morphle ve... <laughs> Aa, sen o sihirli hayvansın. Harika.
Bu çok tuhaf. Öğretmenim Arnold teneffüsten sonra geri dönmedi.
Oley! Hadi oynayalım.
<laughs> Hayır Morphle, gidip onu bulalım. Bir yarış arabasına dönüş.
Bak.
Ha? Olamaz, bu Arnold. Ne oldu? Endişelenme, seni çıkarmanın bir yolunu bulacağız.
Evet.
Teşekkürler.
Bak, bu Bay Vanderbus.
Ha, baba!
Babacığım, seni kurtaracağız. Birazcık daha sabret, olur mu? Tamam, ay, şu tarafa Morphle.
Yakalamak üzereyiz Yor.
Evet.
Haydutlar!
Atmaya yardım etmeliyiz. Morphle, arabaya roket ekle.
Az kaldı. Yakaladım.
Başardın Stein.
Wow!
Babamı ve tüm donduran Atmo'ymuş. Üşütmüş.
Atmo, gel.
Doktora gitmelisin Atmo. İyileşmeni sağlayabilir o. Morphle, bir ambulansa dönüş.
Hey, neler oluyor?
Atmo üşütmüş. Hapşırdığında karşısına çıkan her şeyi donduruyor.
Sanırım buna uygun bir ilacım var. Oo.
Uh-oh.
Doğru ilacı bulmamız gerekiyor. Yoksa bu mu? Tamam. Peki ya bu? Peki bu olur mu? Olmaz. Peki bu? Peki bu? Olmaz mı? Geriye tek bir ilaç kaldı. İşe yaradı.
Evet.
Atmo, havayı güneşli yapabilir misin? Böylece tüm buzlar erir. Yaşasın! Güneş açtı.
Olamaz.
Geri dönebildiniz. Üçünüzün bu sorunu çözeceğinden emindim. Ha, hadi eve dönelim. Oh, sıcak çikolata iyi gelir.
Oley! Çikolata!
Sanırım üşüttüm.
Olamaz.
Hepsi.